Ananı sikeyim! Allah'ım! Ay bayıldım galiba. Bayıldım galiba, bayıldım. Anam avradım olsun bayıldım. Ananı sikeyim, ne yapıyorsun ya kardeş bak. Kardeş yemin ediyorum bak. Sıçarım. Sıçarım. Sıçarım bak sıçarım. Vallahi sıçarım. Bak vallahi temizlemek zorunda kalırsınız. Sıçarım diyorum ya, anlamıyorsun. Aha bak geldi. Yemin kabızdım ishal oldu. Ananı sikeyim hissediyorum geldi. Ananı sikeyim sen kimsin? Ananı sikeyim ne ara oraya geçiyorsun ya? Allah'ını seviyorsan bir sal beni ya. Abi sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Allah'ını seviyorsan ne yapıyorsun? Söyle bana. Söyle bana ne yapıyorsun? Ay oğlum ayaklarım titriyor bak titriyor. Anlamıyorsun bak titriyorum. Ananı sikeyim.